Merhaba. 1,5 senedir Lord Media diye bir dergi çıkarıyorum internette. Sadece masa tenisi yazıyorum. Masa tenisiyle ilgili düşüncelerimi yazıyorum. Eski masa tenisçileri yeni masa tenisi oynayanlarla tanıştırmaya çalışıyorum. Özellikle bu İz Bırakanlar diye bir dizi yaptım. Bu dizi çok sevildi çünkü herkes birbirine tekrar kavuşmuş oldu. Şimdi BeachPong diye bir masa tenisi festivali yapmak üzere yola çıktım. 2 Ekim 2020 tarihinde yapacaktım. BeachPong plajda pimpon festivali. Yani beach voley'in masa tenisine uyarlanmış hali. Uluslararası bir boyutta yapacağım. Yani yurt dışından oyuncular gelecek. Fakat bu korona nedeniyle bu festivali iptal ettim. Bana bu dergiyi çıkarttığım için her gün masa tenisiyle ilgili sorunlarla nasıl halledebiliriz, ne yapabiliriz diye çok telefon geliyor, çok mail alıyorum. Elimden geldiğince kendi düşüncelerimi paylaşmaya çalışıyorum. Zaten Lord Media dergisinde de bunu yapıyorum. En çok gelen soru festivalin ne olduğu, festivalle ilgili ertelemenin ne zaman biteceği. Bunlarla ilgili çok soru geliyor. Onun için bunları açıklamak istedim sizlere. Şimdi ben bu festivali korona nedeniyle iptal ettim. Bu bir salgın. Ne zaman biteceği belli değil. Ne olacağı belli değil. Şimdi önümüzdeki Ekim ayında, Eylül ayında tekrar bir dalga geleceği söyleniyor. Ocak ayında bir dalga daha geleceği söyleniyor. Ben bu festivalden dolayı bir tek insanın hastalanmasını istemem. Üzülürüm yani. Öyle, onun için benim anladığım anlamda bu salgının bitme tarihi ilaçların bulunması veya aşının bulunmasıdır. Bunlar bulunduktan sonra ve tatbik edildikten sonra hayat normale dönecek. Onun için şimdilik düşünmüyorum yapmayı. Onun yerine bu duruma, şu anda yaşadığımız duruma uygun projeler üretmeye çalışıyorum. Yani daha çok elektronik, dijital platformlarda projeler üretmeye çalışıyorum. Eğer bu projeler sizde varsa, böyle projeler sizde varsa benimle paylaşırsanız beraber de yapabiliriz.
Şimdilik sizlerle paylaşmak istediğim konu buydu. Zaman zaman zaten Lord Medya'da düşüncelerimi her dakika yazıyorum. Zaman zaman böyle bir görüntülü olarak da düşüncelerimi sizlerle paylaşacağım. İlginize çok teşekkür ediyorum.